Evet, şimdi yolsuzluk yapacağım. Milli Piyango ve sayısal lotoyla. Bakınız. Milli Piyangom burada. Milli Piyangomu görüyorsunuz. Sayısal lotom da burada. Milli Piyangom da burada. Ayakkabı kutusu ile yolsuzluk yapmayı düşünüyorum. Açıyoruz ayakkabı kutusunu. Bakın. Ayakkabı kutusu. Milli Piyangomu koydum ayakkabı kutusunun içine. Sayısal lotomu da koydum. Şimdi yolsuzluk yapmaya çalışacağım, yolsuzluk yapacağım. <laughs> Yolsuzluk yapıyoruz. <laughs>